Merhaba arkadaşlar. Yine bir kolektifte genel açılım. Ama bu seferki dört elementi aynı anda, dört elementi de aynı anda kullanarak bizlerin üzerindeki etkileri nelerdir? Onlara bakarak bir açılım olacak bu. Hava elementi, toprak elementi, ateş elementi ve su elementi. Su elementi batı, ateş elementi güney, hava elementi doğu, toprak elementi ise kuzeyi temsil eden ve bunların bizlerin üzerindeki etkileri nelerdir? Bizler bunların hangisinin etkisini daha fazla çalıştırıyoruz? Ona göre hareket ediyoruz. Hayatımızda nasıl bir sıkıntı yaratıyor bize, bunlara bakmak için dört elementte bir çalışma yapmak istedim. Aslında çok fazla bir tarafı çalıştırmak değil, dört elementi birden dengede kullanmak, dört elementi birden dengede çalıştırmak daha sağlıklı, daha tutarlı bir kişilik, daha sağlam bir hayat, daha iyi köklenmiş, topraklanmış bir hayat bize var eder. Bakalım taşlarımız bize ne söyleyecek? Nasıl bir denge var? Bu dört element kimler fazla çalıştırıyor? Kimler bu dört elementi çalıştıramıyor? İlginç. Evet. Oldukça enteresan bir açılım oldu. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Mayıs'ın sonu, Haziran'a girmek üzereyiz. Ve birçok uzun zamandır haber alamadığınız, uzun zamandır aklınızdan çıkmayan, haber alamadığınız ve birden ansızın gitmiş kişilerin geri dönüşleri olacağını gösteriyor. Yani ilk açılımda aldığım şey bu şekilde, bu yönde. Ama size hiçbir şey haber vermeden çekip gitmiş bir insanın tekrardan da böyle birdenbire pat diye gelmesi burada sizi ikileme düşürebilir. Bir kararsız kalabilirsiniz. Duygularınızı tabii ki uzun zaman geçmiş üstünden hayatınıza belki başkasını aldınız. Geldiği zaman bir ikilem yaşayabilir. Ne yapacağınızı bir şaşırma, bocalama durumları da olacak gibi görünüyor. Kolektifte açılan şu anki enerji bu yönde. Birçok kişi burada bir ikilem yaşayacağını görebiliyorum. Neye karar vereceğinizi şaşırıp yanlış adımlar atma ihtimalleriniz yüksek. İyi düşünüp gelen kişileri İyi analiz edip birdenbire hemen hani red cevabı vermeden ya da birdenbire sarılıp onu bekliyormuş, yıllar uzun zamandır onu bekliyormuş gibi hemen birden sarılmadan daha temkinli, ne için geldiğine bakarak, yani bu Merkür Retrosu'ndan kaynaklı bir geri dönüş olabilir, tekrar geri bir atılma olabilir ve bu tekrardan retro bitiminde geri gidiş olabilir. Gerçekten tam bir dönüş mü yoksa bu retro kaynaklı bir anlık gelip gidiş mi? Hani gel git olayından kaynaklı bir durum mu? Bunları iyi anlamanız, iyi analiz etmeniz için hemen duygularınızla hareket etmeden, yani oradaki duygu neyse, çok fazla sıkıştırdığınız bir öfke duygusu, terk edilme duygusu, işte beni bıraktı, yarı yolda bıraktı gittiği, hemen onun üzerine atıp hayır istemiyorum seni görmek istemiyorum asla deyip anında red cevabı vermeden ya da diğer türlü hemen bir kucak açmadan önce iyi bir düşünüp analiz edip niçin geldiğini sorup, niçin geldiğinin bir konuşmasını yapıp, yani ya da o kişiye bir şans verip kendi duygularınıza bir şans verip bu şekilde hareket ederseniz daha sağlıklı, daha doğru karar almış olursunuz. Çünkü duygularla hareket edebilecek, hani duygu taşkınlığı görüyorum burada. Biraz duygusal anlamda kabaran, hem öfkede olan dişiller, hem unutamamış, acı ızdırap çektiği için gelir gelmez hemen boynuna atlayacak, sarılacak dişillerin olduğu suyun enerjisi çok fazlaca gösteriyor bunu, fazlaca veriyor. Bu şekilde hareket ederseniz yanılma payınız çok yüksek. Ama niçin gittiğini, niçin geri döndüğünü konuşup, analiz edip, önce bir muhasebesini yapıp, sonrasında duygularınıza bakıp ve o kişiden emin olduktan sonra, kendinizden de emin olduktan sonra bu süreci başlatırsanız daha uzun soluklu ve daha sağlıklı bir ilişkiye de başlamış, adım atmış olursunuz. Suyun enerjisinin anlattığı bu. Çünkü iki buçuk, hemen hemen iki, iki buçuk senedir fazlaca acı çeken, yol gözleyen dişillerin olduğunu gösteriyor suyumuz. Su elementinin anlatmaya çalıştığı bu. Çok fazla duygusal sıkışma. Burada öfke aslında çok fazla değersizlik duygusu çalıştırmış, öfkeyi bastırmış, o gideni unutmaya çalışıp hayatına başkalarını almış ama burada da düzgün bir ilişki kuramamış. Aslında acıyı başka bir acıyla telafi etmeye çalışıp daha büyük acılara sebebiyet vermiş dişillerinde olduğunu görmekteyim suyun enerjisinde.
Toprak elementi daha sağlıklı, daha sağlam yere basmayı temsil eder bizlere. Çok daha gücü. Toprak elementi üzerinde olan kişiler, toprak elementini daha iyi çalıştıran kişiler daha sağlıklı kararlar alır. Maddi kaynaklarını daha iyi kullanırlar. Anlık fevri hareketlerde bulunmazlar. Daha oturaklı, düşünüp daha temkinli kararlar vermek, süreci gözlemlemek toprak elementi kişilerinde daha fazladır. Yani bunu eğer burçlara yayacak olursak zaten toprak elementi Boğa, Başak ve Oğlak grubu. Bunlar daha sağlamcıdır. Ama tabii ki hani bir burçtan da bunu ele almak yanlış olur. Çünkü onun yükseleni var, ay burcu var. Bunu astrologlar çok daha iyi bilirler. Hani astroloji bilgimden değil bu benim. Sadece elementlerin enerjisini iyi anladığımdan ben bu konuya değindim. Toprak grubunda olan bir insanın yükseleni su olabilir, hava olabilir, ateş olabilir. Yay burcu bu şekilde değişken burç olabilir. O yüzden hani denir hep işte boğa, oğlaklar çok sağlamcıdır. Ama o kişi değilse bunun yükselenlerindeki değişimden de kaynaklı olabilir. Diğer elementleri de kullandığı için. Tabii ki dört elementi iyi kullanmak, dört elementi hayatımızda iyi çalıştırmak önemli. Hava elementine geçecek olursak bizim zihin çalıştırmada, kavramada, anlamada, öğrenmede kullandığımız bir element. Zihin, hava zihinle alakalıdır. O yüzden İkizler Burcu, teraziler ve ikizler, terazi ve kova burçları hava elementi burçlarıdır. Ve çok daha entelektüel, özgürlükçü, daha bilgiye aç, öğrenmeye aç burçlardır. Ve daha sürekli değişkenlik gösteren, hareketli burçlardır. Hava elementinin yanına iki tane taşımız düştü. Dişil taşımız ve olumsuz enerjiyi simgeleyen, olumsuz insanları simgeleyen taşımız. Dişiller çok fazlaca şu an için zihin çalıştırdıkları görülüyor. Çok fazla zihin odaklı. Aslında duygudan yoksun, duyguyu biraz kenara itmiş şekilde çok fazla zihine takılmışlar. Hani zihin niye çalıştırıyorlar? Yaşadıklarını hazmedememek. O yüzden duygular burada kabardı. Öfke, bastırılmış öfkeler kabardı burada. Fazlaca zihinsel, şu an için zihinsel duygularda oldukları için terk edilmenin acısı, bırakıp gidilmenin acısı veyahut da uzun zamandır doğru kişiyi bulamamanın öfkesi, neden bunları yaşadığı, niçinlerine içinde kalmış zihin çalıştıran dişillerin olduğu gözlemleniyor burada. Olumluya geçiş taşımız ateş elementi ve hava elementinin tam arasında Aslında arzu ve tutkularını yaşayamamış, bunları yaşamak isteyip de bir türlü o istediği arzuyu, tutkuyu yaşayacak kimseyi bulamamış dişillerin çok fazlaca öfkede kaldığını gösteriyor burada. Eril taşımız yine merkez odaklı, merkezde çıkmış. Eriller şu an için yani kendiyle alakalı, kendini düşünen ve çevresinde de rakamımız 3 rakamımız var. Burada da 7 rakamımız var. Tam erillerin dibinde çıkmış 7 rakamı şu şekilde tutarsam görülür mü acaba? 7 rakamı var. Tam erillerin dibinde ve olumluya geçiş taşımız da yanında. Mutluluk taşımız yanında. Şu an için erillerde <laughs> büyük bir değişim var. Büyükçe bir değişim var hakikaten. Büyük bir, yani bir farkındalık, bir bakış açısında farklılık var. Çünkü aydınlanma taşı yanında 2 vakit var. 3 rakamı var ve olumsuz varlıkları temsil eden taşımız bu tarafta 2 vakte kadar olumsuzda takılı kalmış erillerin, sürekli olumsuz enerji çalıştıran erillerin büyük bir farkındalık yaşayarak düzene girecekleri, büyük bir açılım yaşayacakları, empati kurabilecek, empati yetenekleri geliştirebilecek, gelişecek erillerin maddiyatlarının da düzene gireceği, bolluk ve bereket ve para taşımızı simgeleyen taşlar tam empati taşından birlikte çıkmış. Toprak enerjisinin, toprak elementinin yanında sıkıntı yaşayan eriller, para kaybetmiş, büyük maddi kayıplar yaşamış, işini kaybetmiş, şu anki kolektifte bu şekilde yaşayan erillerin inanılmaz derecede neyi, niçin kaybettiklerini, niçin iflas ettiklerini, para kaybettiklerini ya da işini kaybettiklerini algılamada büyük bir açılım olacağı ve bu düzeni toparlayıp düzene sokacakları görünüyor. Aslında bunlara sebebiyet kendilerinin tutum ve davranışları olduğunu fark edecekler. Neleri yanlış yaptıklarının farkına varacaklar. Çünkü koruma taşı ve aydınlanma taşları yanında ve 7 vakit var. 7 vadede büyük bir sıçrama, sıkıntıda olan eriller, sıkıntı yaşayan sevgili eriller, şu an maddi kaygı yaşayan, maddi kayıp yaşamış, para kaptırmış alamayan, Kredi borcu olan, işsiz olanlar 7 vakitte çok büyük bir düzelme para durumunuzda, maddiyatınızda. Toprak elementi bunu söylüyor. Çünkü bir takım yanlışlardan dolayı, bir takım hatalardan dolayı aslında maddiyatı kaybetmiş, bunun muhasebesini yapamamış, bazı başka şeylere takılıp da işinden olmuş erillerin bunların farkına varıp bu durumu toparlayacakları, kurtaracakları, evren tarafından da desteklenecekleri görülüyor. Buradaki yeşil taşımız ve yanında gene bir melek korumasıyla şans taşıydı. Eril ve dişilerin arasında hava elementini temsil eden bu güzergahta eril ve dişilerin arasında oluşan şanssızlıklar, başkaları tarafından yıkılmış ilişkiler, evlilikler, sekteye uğramış evlilikler, bunlarda da düzelme olacağı bu süreçte. Çünkü şans taşı tam aranızda. Dişiller ve erillerin tam arasına düşmüş durumda. Ve bunu sağlayacak aslında birçoğunuzda da hani böyle yakın arkadaşım dediğiniz ikiniz iki tarafında ortak arkadaşı olan kişiler tarafından da böyle bir arabuluculuk, uzlaşma yapılacağı görülüyor. Çünkü burada bir haber alıp verme, birbirlerine haber götürüp getirme, ondan ona arayı bulmak için arkadaşlarınızın yardımları olacak. Bu anlamda şans sizden yana. İrtibatı kesik olanlar ama görüşmek isteyenler, bir hamle için bir şeyler planlamaya çalışıp ama ona ulaşamayanlar bazı ortak arkadaşlarının sayesinde bu durumu düzeltme şansları olacak. Net bir şekilde çıkmış. Çok net bir şekilde. Şu an için dişilerin yanında olumsuz enerji var. Olumsuz enerjiye takılmaları da yaşadıklarını hazmedemeden dolayı ve sürekli zihin çalıştırdıklarından dolayı. Çünkü hava elementinin tam dibine düştü dişiller. Eriller ise hem maddi kaygılarını, maddi zararlarını toparlayacak hem de hayatından çıkarttıkları ve toparlamak isteyip geri hayatına almayı düşündükleri sevgililerle durumu düzeltebilecek durumdalar. Aslında burada şu açılımda çoğunluk görev erillere düşüyor. Erillerin yanında evren de destekleyici konumda şu an için. Eğer harekete geçersen, bir hamle yaparsan ve sen nedenini niçini ayrıştırarak hareket edersen, evet hatalı olduğumu biliyorum, bu durumda ben yanlış yapmıştım, bundan dolayı ben para kaybettim, burada bunu yaptım, işimi kaybettim diyebilecek konuma geldiysen şayet diyor, sen hepsini tekrardan geri kazanacaksın. Toprak elementi seni destekliyor ve bir empati kurarak, nedenleri, niçinleri empati kurarak maddi bolluğa, berekete kavuşacaksın.
Ve bunun için de zaten iki bir vakit vermiş. 7 rakamı çıkmış. 7 mucizedir. Birçok eriller için hayatında mucize denecek değişimler, dönüşümler olacak. Çünkü 7 rakamı hemen eril taşını simgeleyenin dibinde ve koruma enerjisiyle. Mutluluk taşı da hemen yanında ve 8 vade. 8 rakamımız da yanında. Pardon, bu 3. 8 bu. 3 vakte kadar. 7 mucizeyi temsil ediyor sevgili eriller. Hayatınızda mucizeleri bekleyebilirsiniz artık. Mucize denecek kadar büyük değişim ve dönüşümleri, olmaz dediğiniz şeylerin olacağını, bu nasıl oldu? Yani işte bu kişi bana bakmaz dediğiniz kişilerle sevgili olduğunuzu, bu giden para artık gelmez, ondan ümidim kestim dediğim paralarınızın geri döneceğini, çok daha iyi imkanlarda işe gireceğinizi, belki bir kariyerde sıçrama, bir yükselme yaşayacağınızı gösteriyor. Çünkü 7 rakamı dibinizde ve mutluluk 3 vakte kadar. 3 vadede de çok mutlu olacağınızı gösteriyor burada. Gene burada mutluluktan bolluk, bereket taşımız yanınıza düşmüş. Yani mutluluk inanılmaz derecede mutluluğunuz bollaşacak. Gelelim aşk taşımıza. O kadar güzel, enteresan taşların dağılımı oldu ki aşk taşımız tam evet, ateş elementinin hizasında, aynı güzergahta aşk taşımız düştü. Hava elementinin güzergahında zaten hava elementinin dibine gitti dişil taşımız. Yani eril ve dişilerin olduğu alan. Su elementinde duygular yoğunlukta. Toprak elementi ise para enerjisi burada. Yani dağılım muhteşem. Aşk ve ateş elementi. Ateş elementinin rengi kırmızıdır. Tutkuyu simgeler, arzuyu simgeler, istekleri simgeler. Hani o çılgınca, hesapsızca, fütursuzca arzuyu, tutkuyu simgeler ve bu taşımız burada. Dibine gelen taşımız ise zaten burada bir gene koruma enerjisi var. Koruma kalkanı oluşmuş ve 4 rakamı gene koruma kalkanı. Burada 2 tane olumsuz insanları simgeleyen taşımız var ve olumsuza geçiş taşımız da burada. Aslında su tarafını, hani duygulardaki işte olumsuzluğu o yüzden bu şekilde anlatmıştım ilk başta. Şimdi arzu ve tutku da yaşanamamış, hani istenildiği gibi yaşanamamış, hayal edildiği gibi yaşanamamış ve birçoğunun içinde kalmış, ukde kalmış, yarım kalmış aşkların olduğunu gösteriyor burada.
Ve bunlarda aslında birçoğunda tekrardan geri dönüş olacak. O yaşanamamışları yaşamak adına, bitmeyen durumları tamamlamak adına, belki yarım kaldı niye gittiğini bilemediğiniz, aklınızda kafanızda soru işaretleri kalan dişiller. Sürekli zihin çalıştırıyorsunuz ya, neden terk etti gitti, niye bir açıklama yapmadan hayatımdan çıktı gittiği çalıştırıyorsunuz ya. Evet, burada bu birleşmeden sonra niçin gittiğini anlayacaksınız. Niçin istemsizce, sebepsizce bir açıklama yapmadan hayatınızdan çıktığını anlayacaksınız. Bunun üzerine ya tamam ya devam kararı vereceksiniz. Yani aslında şu an için kolektifteki enerji diyor ki evet, yarım kalmışlar. Tamamlanmamış olan birliktelikler bir araya getirilecek ama tamam mı devam mı süreci size kalmış. Niçin size kalmış? Döndüğünde niye gittiğini konuştuğunuz zaman belki de onu çok o gittiği zamanki çalıştırdığınız öfke kalmayacak. Oradaki niçin gittiğini anlayacaksınız. O açıklamayı yaptığı zaman belki ona hak vereceksiniz. Belki de o süreçte artık eskisi kadar ona olan zaafınızın, sevginizin, ateşinizin, arzu ve tutkunuzun kalmadığını göreceksiniz. Sadece niçin gittiğini merak ettiğiniz için zihin çalıştırıp onu enerji alanınızda tuttuğunuzu fark edeceksiniz ve gelip konuştuktan sonra kendiliğinden uğurlayacaksınız. Bu da bir tamamlanma sürecidir. Kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulmuş olacaksınız ve artık sevgiyle onu zihninizden uğurlayacaksınız. Hani kalbinizden zaten düşmüş ama zihninizde kalmış. Zihinde sürekli neden ve niçinlerini anlamadığınız için çalıştırdığınız bir durum olduğu için sürekli onu düşünüp onun enerjisini çalıştırdığınız için bunun tamamlanması için gelecek erillerin olduğunu ve bu da konuşmayla bu süreçte kendinizi tartıp düşünmeyle sonlanacağı, temizleneceği bu alanın. Buradaki zihin çalıştırmanın altındaki tutkunun ve arzunun bu şekilde temizlenip sonlanacağı ve boşalacağı da görülüyor. Duygusal tarafımız aslında dediğim gibi suyun enerjisi çok fazlaca çalkalantılı ve coşuyor. Evet, coştukça coşuyor. Evet. Sinsi düşmanlar, gizli düşmanları temsil eden rakamsız çıkmış gene sıfır. Sıfır rakamımız var bakın.
Buradaki de 6 rakamı. Arasındaki de 6 rakamı tam bu şekilde. 0. Sinsi düşmanlar açık edilecek artık. Hani sürede yok artık, şu andan itibaren hayatınızı alt üst eden, sizin şu sıkıntıları yaşamanıza sebebiyet veren, duygularınızı alt üst eden, duygu karmaşası yaşamanıza sebep olan sinsi düşmanlar açık ediliyor. Deşifre olacaklar. Kimin hayatınızda niçin var olduğunu anlayacaksınız. Hayatınıza giren insanın niçin bu şekilde davrandığını anlayacaksınız. Ve dostum zannettiğiniz kişilerin aslında dostunuz olmadığını, onların gerçek yüzlerini göreceksiniz. Vade vermemiş, artık o süreç start verilmiş gözüküyor. 6 vakte kadar da, 6 zamana kadar da bu Haziran'da temsil ediyor olabilir. Çünkü 6 rakam var. 6. ayı temsil ediyor olabilir. Haziran'ın 6'sını temsil ediyor olabilir. Haziran'da büyük değişimlere hazır olun. Büyük dönüşümlere hazır olun. Duygu durumlarınızdaki kabarmaların, o çalkantıların tamamen çekileceği, temizleneceği, sükunet ve sakinlik içinde daha iyi algılayabilecek, daha sakin bir zihine sahip olacağınızı, duygu karmaşasından kurtulacağınızı ve netleşeceğinizi, o durumun temizlenip alanınızın rahatlayacağını gösteriyor. Bir okyanusun sakinleşip süt liman bir hale dönüşmesi gibi. Duygu karmaşasında netlik var. Aslında şurada anlayacağımız bakılırsa son işte bu 2,5 senedir çok fazlaca ateş elementi kullanılmış, fazlaca zihin, hava elementi kullanılmış gözüküyor. Yani burada bu ikisinin fazla çalışmış olması, tutkuyla hareket edip, arzuyla hareket edip, daha sağlıklı düşünemeyip, öfkede zihin çalıştırıp, kalpten bakamayıp, hani empati kuramayıp, sevgi, saf sevgi, empati bu durumların gelişememesi ve fazlaca zihin ve ateş elementine odaklı yaşayan eril ve dişillerin geldiği nokta bu. Yani yaşanan sıkıntılar aslında bundan kaynaklı ve büyük bir maddi. Evet, bu yüzden çok fazlaca maddi kayıp yaşanmış erillerde.
İşsizlik ve çoğunun işini kaybetmesi gibi durumların yaşanmış olduğu gözüküyor. Bizler su elementini ve toprak elementini harekete geçirerek bir dengeleme yapalım şimdi. Zaten fazlaca zihin çalıştırılmış, hava elementi çok fazla aktif ve ateş elementi fazla aktif olduğu için toprak ve su elementi ile dengeyi kuralım, dengeye getirelim, denge enerjisi açalım. Her kim bu açılımı dinler, bu açılımı seyrederse, önüne düşerse burada dengelenmesi, şifalanması ve dört elementin de aynı anda, aynı seviyede hayatında var olması için niyet ediyorum. Saf sevgiyi, merhameti, hoşgörüyü, sadeliği hayatında çalıştırabilmesi için toprak elementinin sağlamlığını, gücünü, bolluğu, bereketi, kudreti hayatına çekebilmesi için hava elementini daha dengeli hayatında çalıştırabilmesi için ateş elementini normal ve dengede çalıştırabilmesi için niyet ediyorum. Her kim bu açılımı dinlerse ve yürekten niyetlenip dengelenmeye, şifalanmaya niyet ederse bunların üzerinde dört elementin harekete geçmesi, dengelenmesi ve şifalanmasına niyet ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük açılımımız bu kadar. Başka bir açılımda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.